A T P molekülünün hücrede metabolizmada kullanmak amacıyla parçalanmasına, ardından solunum tepkimeleriyle açığa çıkan enerji kullanılarak tekrar sentezlenmesine A T P döngüsü denir. Bu olaya fosforilasyon denmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hücrelerde A T P tüketilerek gerçekleşen endergonik tepkimelerden biri değildir? Endergonik tepkime demek reaksiyon gerçekleşirken A T P gerektiren reaksiyonlar demektir. Egzergonik tepkimeler ise olay sonucunda A T P açığa çıkaran tepkimelerdir. Kas faaliyeti, sinirsel iletim, biyosentez, hücre bölünmesi bu olaylar gerçekleşirken A T P gereklidir. Difüzyon sırasında A T P gerekli değildir. Cevap E seçeneğidir. A T P molekülü ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Her hücrede kendi metabolizması için gerekli A T P molekülü kendi üretir, kendi tüketir. Doğru. Hücrelere dışarıdan A T P giriş çıkışı olmaz. Hücre kendisi için ihtiyacı olan A T P'nin tamamını kendisi üretir ve tüketir. iki. İhtiyaç halinde fazla miktarda sentezlenip sitoplazmada depolanabilir. Yanlış. A T P depolanamaz. üç. Sentezin gerçekleştiği tepkimelere fosforilasyon denir. Doğru. A T P sentezine fosforilasyon denir. dört. Defosforilasyonun gerçekleşmesi ortama serbest enerjinin verilmesi neden olur. Doğru. Defosforilasyon demek A T P'nin yapısındaki enerjinin ortama serbest olarak bırakılması demektir. Cevap bir, üç, dörttür. D seçeneğidir. Kükürt bakterilerinde fotosentez tepkimesi aşağıdaki gibidir. Kükürt bakterilerinde fotosentez tepkimelerinin hızı aşağıdaki niceliklerin hangisine bağlı değildir? Kloroplast sayısına bağlı değildir. Çünkü bakteri diyor. Bakterilerde kloroplast bulunmaz. Karbondioksit oranı, ışık şiddeti, ortamdaki hidrojen sülfür ve ışığın dalga boyuna bağlıdır. Cevap A seçeneğidir. Siyanobakteri ve kükürt bakterisinde aşağıdakilerden hangisi ortak değildir? A. Besin sentezinde karbon ve oksijen kaynağı olarak karbondioksit tüketimi. Karbondioksit her ikisinde ortaktır. B. Hidrojen kaynağı olarak su tüketimi ortak değildir. Çünkü birinde su, diğerinde hidrojen sülfür kullanılmaktadır. C. Fotofosforilasyonla A T P sentezi ortak. D. Klorofilde fotosentez için gerekli enerjiyi soğurma ortak. Çünkü fotosentez olabilmesi için hücrede klorofilin mutlaka bulunması gereklidir. E. İnorganik moleküllerden organik besin sentezi ortaktır. Karbondioksit, su inorganik, organik madde sentezlenmiş. Karbondioksit, hidrojen sülfür inorganik, glikoz sentezlenmiş, organiktir. Cevap B seçeneğidir.
Aşağıdaki şekilde kloroplast organelinin yapısı gösterilmiştir. Şekilde numaralandırılmış kısımlardan fotofosforilasyon tepkimeleri ve karbon tutma tepkimelerinin gerçekleştiği bölgeler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Grana ışığa bağlı tepkimeler gerçekleşir. Stromada ışıktan bağımsız yani karbondioksit tutma reaksiyonları gerçekleşir. Dış zar, iç zar ve D N A molekülü burada gösterilmiştir. Burada fotofosforilasyon yani ışığın soğurulması granada gerçekleşir. Karbondioksitin kullanılması da stromada gerçekleşir. Cevap A seçeneğidir. Bakterileri araştıran üç öğrenci aşağıdaki örnekleri vermiştir. Bu öğrencilerden kemoheterotrof, kemoautotrof ve fotoototrof bakteri örneği verenler aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Klorofil pigmenti verilmiş ve karbondioksit su tüketilerek fotosentez yapması istenmiştir. Buna fotoototrof canlı denir. Bakteri organik besinlerin olmadığı ortamda yaşam sürdüremiyor. Demek ki kemoheterotroftur. Çünkü organik maddeler olacak ve organik maddelerin olmadığı yerde hayatını devam ettiremiyor ise kemoheterotrof deriz. Nitrit nitrata dönüştürüyor. Bakteri sentezlediği A T P'yi karbondioksit suyu tüketerek besin üretiyor. Bu da kemosentez yapıyor demektir. Yani kemoototroftur. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Bitkide yeşil yaprak hücrelerinde bulunan kloroplast organeli normal olarak aşağıdakilerden hangisini gerçekleştiremez? Kloroplast var ise fotosentez yapıyor demektir. Yani fotofosforilasyon olur. Protein sentezi her hücrede gerçekleşir. Substrat düzeyinde fosforilasyon solunum tepkimelerinde olduğu için bütün hücrelerde olur. Defosforilasyon A T P'nin harcanması bütün hücrelerde olur. D N A replikasyonu kendini eşleyen hücrelerde olur. Yaprak hücreleri kendini eşleyemez. Cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki şemada bakteri oldukları bilinen saprofit, Nitrosomonas ve Nitrobakter canlıların gerçekleştirdikleri bazı tepkimeler verilmiştir. Bu canlılar ve gerçekleştirdikleri tepkimelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Burada saprofit canlı çürükçül yaşar. Nitrit bakterisi ve nitrat bakterisi bunlar kemosentez yaparlar. Buradan elde ettikleri enerjide kemosentezde besin üretirler. A. Nitrosomonas bakterileri besin sentezi için gerekli A T P'yi amonyak molekülünü oksitleyerek karşılar. Doğru. Baktığımız zaman amonyağı oksitliyor. B. Nitrobakter aydınlık ve karanlık ortamda kendi besinini sentezler. Kemosentez yapar demiştik. Kemosentez hem karanlıkta hem aydınlıkta gerçekleşir. C. Saprofitler besin ihtiyacını ortamdan karşılayan heterotrof türlerdir. Doğru. Organik atıkları kullanıyorlar.
D. Üç canlı türü de yaşamsal faaliyetleri için ortamdan oksijen tüketebilir. Doğru. Oksijenli solunum yapabilirler bunlar. E. Atmosferde azot döngüsünün gerçekleşmesini sadece Nitrosomonas ve Nitrobakter türleri sağlar. Yanlış. Burada görüldüğü gibi saprofit canlılar da azot döngüsünde görev yapmaktadır. Organik atıklardaki amonyağı açığa çıkarmaktadır. Cevap E seçeneğidir. Yeni keşfedilen bir arke türünün olaylarından hangilerinin gerçekleştirdiği kesin değildir. Arke, bakterilere benzer prokaryot canlı türlerinden bir tanesidir. Substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılarda ortak olarak bulunur. Oksidatif fosforilasyon tüm canlılarda ortak değildir. Fotofosforilasyon da yine bütün canlılarda ortak değildir. Arke diyor ve kesin olarak söylenen hangisidir derse substrat düzeyinde fosforilasyonu kesin yapıyordur deriz. Glikoliz tepkimelerinden dolayı. Fakat iki ve üçü kesin olarak söyleyemeyiz. Cevap E seçeneğidir. Tablodaki bakterilerin tümünde özelliklerden hangileri ortaktır? Birinci bakterimiz demiri kullanarak kemosentez yapıyor. İkinci bakterimiz hidrojeni kullanarak enerji elde ediyor. Üçüncü bakterimiz de nitriti kullanarak enerji elde ediyor. Bunların hepsi kemosentez yapan canlıdır ve bazı inorganik maddeleri oksitleyerek enerji elde ederler ve organik besin sentezi yaparlar. bir. Enerji kaynağı olarak inorganik madde tüketme. Hepsi inorganik madde tüketmektedir. Doğru. iki. Oksitleme tepkimesiyle A T P sentezleme. Hepsi oksijen kullanarak oksitleme yaparlar ve bu olay sonucunda enerji elde ederler. Doğru. Oksijensiz solunum gerçekleştirme, bunun ortak olduğunu söyleyemeyiz. Cevap D seçeneğidir. Kemototrop bir canlının gerçekleştirdiği kemosentez tepkimelerinin hızını faktörlerinden hangilerinin etkilemesi beklenir? Kemototrof oluyor ise, yani kemosentez yapıyor ise ortamdaki karbondioksit miktarı etkiler. Çünkü kemosentez tepkimesinde inorganik madde artı oksijen oksitleme olayı olacak ve bunun neticesinde enerji açığa çıkacak. Daha sonra oksitleme ile elde edilen karbondioksitle suyu birleşmesinde bu enerjiyi kullanacak ve organik madde sentezi yapacaktır. Ortamdaki oksijen miktarı etkilenir. Işık şiddetinin bir etkisi yoktur. Ortamın inorganik madde miktarı etkiler çünkü oksitleme için inorganik madde kullanacaktır. Hangileri etkiler demişti? bir, iki, dört. Cevap D seçeneğidir.
Aşağıdaki Venn diyagramında fotosentez ve kemosentez tepkimelerine ait özellikler karşılaştırılmıştır. Şemada harflerle gösterilen özelliklerle ilgili eşleştirmelerden hangileri doğrudur? bir. E T S ile elektron aktarımını sağlar. E T S her ikisinde ortaktır. Yani burada olmalıydı. Bu yanlış. iki. İnorganik maddelerden organik besin sentezleme hem fotosentezde hem kemosentezde ortaktır. Doğru. üç. İnorganik maddelerin oksitlenmesiyle A T P sentezlenmesi sadece kemosentezde olur. Doğru. Fotosentezde ışık enerjisi kullanılır. Cevap D seçeneğidir. Hücresel solunumla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Hücrede glikoz, yağ asidi, amino asit gibi besinlerin yapısındaki kimyasal bağ enerjisinden A T P sentezlenir. Doğru. Substrat düzeyinde fosforilasyonla. iki. Her hücrede sitoplazmada gerçekleşen ortak tepkimeleri bulunur. Doğru. Glikoliz tepkimesi bütün hücrelerde gerçekleşir. üç. Enzimlerin katalizörlüğünde gerçekleşir. Doğru. Solunum olayı enzimlerle gerçekleşmektedir. Cevap E seçeneğidir. Oksijenli solunumun glikoliz evresi aşağıda şematik olarak verilmiştir. Glikoliz evresi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. altı karbonlu glikozun üç karbonlu piruvik asite kadar parçalanması tepkimesidir. Doğru. altı karbonlu glikoz üç karbonlu iki tane piruvik asite parçalanıyor. B. Evrede N A D önce indirgenir, ardından yükseltgenir. Yanlış. Glikoliz tepkimesinde indirgenir fakat yükseltgenme olayı glikoliz tepkimesinde gerçekleşmez. C. Substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P sentezlenir. A T P çıkışı var. Doğru. D. Evrede önce defosforilasyon ardından aynı evrede fosforilasyon tepkimeleri gerçekleşir. Doğru. Önce A T P harcanır. Daha sonra da A T P sentezlenir. E. Glikozun piruvik asite parçalandığı süreçte dört A T P sentezlenir. dört A T P sentezlenmiş. Doğru. Cevap B seçeneğidir. Oksijenli solunumda olaylarından hangileri E T S aşamasında gerçekleşir? Oksijenli solunumda oksijenin elektron alarak indirgenmesi E T S'de gerçekleşir. Elektron aktarımı E T S'de olur. Suyun oluşumu E T S'de olur. N A D ve F A D moleküllerinin indirgenmesi E T S'de gerçekleşmez. N A D moleküllerinin ve F A D moleküllerinin indirgenmesi glikoliz ve Krebs döngülerinde gerçekleşmektedir. Cevap E seçeneğidir.
Mitokondri organeli ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Solunumun Krebs döngüsü ve E T S aşamaları gerçekleşir. Doğru. Krebs döngüsü matrikste, E T S ise kristada gerçekleşir. iki. Krista bölgesinde oksidatif fosforilasyonla A T P sentezini sağlayan enzimler bulunur. Doğru. E T S enzimleri krista üzerindedir ve oksidatif fosforilasyonla A T P sentezi burada gerçekleşir. üç. Sahip olduğu halkasal D N A'sı çekirdek kontrolünde kendini işleyebilir. Doğru. İhtiyaç olduğunda mitokondri kendini işleyebilir. Cevap E seçeneğidir. Oksijenli solunumla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Glikoliz, Krebs döngüsünde substrat düzeyinde fosforilasyon, E T S'de oksidatif fosforilasyonla A T P sentezlenir. Doğru. B. Oksijen E T S'de aktarılan elektronların son alıcısıdır. Doğru. C. Ökaryot hücrelerde piruvik asitin parçalandığı tepkimeler mitokondride gerçekleşir. Doğru. D. Krebs döngüsü ve glikoliz evrelerinde karbondioksit oluşumu gerçekleşir. Yanlış. Glikolizde karbondioksit açığa çıkmaz. Krebs döngüsünde karbondioksit açığa çıkar. E. Glikoliz ve Krebs döngüsünde N A D indirgenir. E T S'de yükseltgenir. Cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi oksijenli solunumun Krebs döngüsü evresinde gerçekleşmez? A. F A D moleküllerinin hidrojen taşıyıcı olarak görev yapması gerçekleşir. B. Takım halinde çalışan enzimlerin reaksiyonları Krebs döngüsünde gerçekleşir. C. Serbest oksijenin enerji düzeyi yüksek elektronları tutması bu Krebs döngüsünde gerçekleşmez, E T S'de gerçekleşir. D. Karbondioksit açığa çıkması Krebs'te olur. E. Substrat düzeyinde A T P sentezlenmesi Krebs'te olur. Cevap C'dir. Oksijenli solunumda evrelerinden hangilerinde F A D molekülleri elektron ve proton alarak indirgenir? F A D molekülleri sadece Krebs döngüsünde elektron alarak indirgenir. Onun için cevap yalnız üçtür. Piruvik asitten asetil oluşurken N A D indirgenir. Glikolizde N A D indirgenir. E T S'de yükseltgenme gerçekleşir, indirgenme gerçekleşmez. Cevap A'dır. Canlı hücrelerde gerçekleşen hücresel solunumla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir tepkimenin ürününün diğer tepkimenin substratı olduğu enzimatik tepkime zinciridir. Doğru. B. Her hücrede gerçekleşen ortak tepkimeler içerir. Doğru. Glikoliz tepkimesi tüm hücrelerde gerçekleşir. C. Polimer özellikteki besinlerden monomerlerin oluştuğu tepkimedir. Yanlış. Bu olay sindirimdir. Solunumda monomerler inorganik maddelere kadar parçalanır. D. Glikoz, yağ asidi, amino asit gibi besinlerin yapısındaki kimyasal bağ enerjisiyle A T P sentezlenir. Doğru. E. Hücrenin metabolik faaliyetlerinde tüketilen enerjinin üretilmesini sağlar. Doğru. Hücrede metabolizma için gerekli olan A T P hücresel solunumla karşılanmaktadır. Cevap C'dir.
Aşağıdaki şekilde oksijenli solunum aşamaları şematik olarak verilmiştir. Oksijenli solunuma ait numaralı aşamalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? bir. Glikoliz, iki. Krebs'e hazırlık, üç. Krebs, dört. E T S. A. birde N A D indirgenir. Glikolizde N A D indirgenir. Doğru. ikide A T P sentezlenir. Krebs'e hazırlık aşamasında A T P sentezlenmez. Bu yanlıştır. üçte Krebs'te F A D indirgenir. Doğru. dörtte oksidatif fosforilasyon yani E T S gerçekleşir. Doğru. bir ve üçte substrat üzerinde fosforilasyon gerçekleşir. Doğru. Hem glikolizde hem Krebs'te oluşan A T P'ler substrat düzeyinde fosforilasyonla gerçekleşmektedir. Cevap B seçeneğidir. Oksijensiz solunumla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Glikoz molekülü inorganik maddelere parçalanır. Doğru. iki. Son elektron alıcısının çekim gücü düşük olması oksijenli solunumdan daha az enerji üretilmesine neden olur. Doğru. Oksijensiz solunumda son elektron alıcısı oksijen değil, başka inorganik maddedir. Bundan dolayı da daha az enerji üretilir. üç. Tepkimelerde son oksijen alıcısı olarak sülfat, demir gibi moleküller kullanılır. Doğru. Cevap E seçeneğidir. Etil alkol fermentasyonunda aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden sonra gerçekleşir? A. A T P harcanması glikolizin başında. B. N A D moleküllerinin indirgenmesi glikolizde. C. Piruvik asitin oluşması glikolizde. D. N A D molekülünün yükseltgenmesi. N A D molekülünün yükseltgenmesi şurada gerçekleşir. Yani asetaldehit etil alkole dönüşürken N A D molekülü yükseltgenir. Bu kısımda karbondioksitin oluşması da şu kısımda, yani piruvik asit asetaldehit olurken karbondioksit açığa çıkar. En son gerçekleşen N A D molekülünün yükseltgenmesidir. Cevap D seçeneğidir. Laktik asit fermentasyonunda aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden sonra gerçekleşir? Laktik asit fermentasyonu altı karbonlu glikozla başlar. üç karbonlu piruvik asit oluşur. Daha sonra üç karbonlu iki tane laktik asit oluşur. N A D molekülünün indirgenmesi glikoliz aşamasında. Glikozun A T P harcanarak tepkimeye girmesi şu kısımda gerçekleşir. A T P sentezlenmesi glikolizde gerçekleşir. Piruvik asit oluşumu yine glikolizde gerçekleşir. Son elektron alıcısı olan piruvik asitin indirgenmesi, piruvik asit indirgenir ve laktik asit oluşur. En son gerçekleşir. Cevap E'dir.
Etil alkol fermentasyonu yapan bir bakteriye karbon atomları işaretli glikoz verilmiştir. Bir süre sonra işaretli karbon atomlarına moleküllerin hangilerinin yapısında rastlanabilir? Etil alkol fermentasyonunda glikoz piruvik asite dönüşür. Onun için piruvik asitin yapısında rastlanır. Yine etil alkol fermentasyonunda karbondioksit açığa çıkar. İşaretli karbona karbondioksit de görülür. Yine piruvik asit asetaldehite dönüşür. Bundan dolayı asetaldehitin yapısında da işaretli karbona rastlanır. Cevap E seçeneğidir. Laktik asit fermentasyonu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. İnsanda olgun alyuvar hücresinde sitoplazmada gerçekleşir. Doğru. B. Tepkimeler sonucunda bir molekül glikozdan net iki A T P elde edilir. Doğru. dört üretilir. iki harcanır. Net iki A T P'dir. C. Tepkimelerin glikoliz aşamasında karbondioksit oluşur. Yanlış. Glikoliz tepkimelerinde karbondioksit açığa çıkmaz. Laktik asit fermentasyonunda da karbondioksit açığa çıkmamaktadır. D. İnsanda iskelet kaslarında oksijen yetersizliğinde sitoplazmada laktik asit fermentasyonu gerçekleşir. Doğru. E. Glikoliz ve son ürün aşamalarında meydana gelir. Doğru. Laktik asit fermentasyonu öncelikle glikoliz, daha sonra da son ürün aşamasından meydana gelmektedir. Cevap C'dir. Venn diyagramında taralı alana aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Yani fermentasyon ve oksijenli solunumun ortak özelliği olmayacak. A. Substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşmesi ortak. B. E T S elemanlarının görev yapması oksijenli solunumda E T S görev yapar, fermentasyonda E T S görev yapmaz, onun için yazılamaz. Enzimlerin katalizörlüğü ortaktır. Organik besin kullanılması ortak. N A D moleküllerinin görev yapması ortak. Cevap B'dir. Oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonu tepkimelerinde aşağıdaki olaylardan hangisi ortak olarak gerçekleşir? Karbondioksit oluşumu ortak değil. Karbondioksit oksijenli solunumda olur, laktik asitte olmaz. F A D H iki oluşumu oksijenli solunumda olur, laktik asit fermentasyonunda olmaz. Oksidatif fosforilasyon oksijenli solunumda olur. Asetil-CoA oksijenli solunumda olur. Laktik asit fermentasyonunda olmaz. N A D molekülünün indirgenmesi her iki olay için de ortaktır. Cevap D seçeneğidir. Etil alkol fermentasyonu ve oksijensiz solunumun özelliklerinden hangileri ortaktır? bir. Oksijen tüketimi olmadan gerçekleşme. Her iki olayda da oksijen tüketilmez. Doğru.
E T S ile A T P sentezleme oksijensiz solunumda var. Etil alkolde yok, ortak değil. Koenzim olarak N A D ve F A D moleküllerinin görev yapması oksijensiz solunumda var. Etil alkol fermentasyonunda F A D molekülü görev yapmaz, ortak değil. Substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P sentezleme ortaktır. Glikoliz tepkimeleri her iki olayda da ortak olduğu için substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P sentezleme de ortaktır. Cevap B seçeneğidir. Ökaryot hücrelerde gerçekleşen fotosentez tepkimeleri ile oksijenli solunum tepkimelerinin aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır? Fotosentezle oksijenli solunumun ortak yönleri bize sorulmuş. E T S'nin görev alması ortak. Hücre sitoplazmasında başlayıp organellerde tamamlanması, fotosentez organelde başlar, organelde tamamlanır, ortak değil. Karbondioksit ve hidrojen kaynağı tüketilmesi fotosentezde olur, solunumda açığa çıkar, ortak değil. Oksidatif fosforilasyonla A T P sentezleme solunumda olur, fotosentezde olmaz. Sadece gündüz gerçekleşme, fotosentez sadece gündüz, solunum ise gece gündüz gerçekleşir. Cevap A'dır. İnsanda iskelet kası hücrelerinde gerçekleşen solunum tepkimelerine ait evre ve gerçekleştiği hücresel kısımlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Laktik asit oluşumu sitoplazmada olur. Doğru. Oksijenin indirgenmesi E T S mitokondride olur, kristasında olur. Doğru. F A D molekülü Krebs döngüsünde mitokondrinin matriksinde gerçekleşir. Doğru. N A D H molekülünün yükseltgenmesi, yükseltgenme glikolizde değil E T S'de olur. E T S'de mitokondrinin kristasında gerçekleşir. Bu kısım yanlıştır. Bize doğru olanlar sorulmuştu. Cevap D'dir. Aşağıda özdeş bitkilerle hazırlanan üç farklı deney düzeneği gösterilmiştir. Deney düzeneklerinde gerçekleşebilecek olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. K düzeneğinde bitki işaretli oksijen atomları solunum tepkimelerinde tüketerek işaretli oksijen taşıyan su oluşturur. Doğru. Çünkü solunum tepkimelerinde oksijen suyun yapısına katılır, solunum sonucunda oluşan. B. L düzeneğinde bitki işaretli oksijen bulunan karbondioksit tüketerek atmosfer işaretli serbest oksijen verir. Yanlış. Çünkü atmosfere verilen serbest oksijen suyun yapısındaki oksijendir. Karbondioksitteki oksijen organik maddenin yapısına katılır. C. M düzeneğinde bitki işaretli oksijen atomu taşıyan su molekülünü fotosentez tepkimelerinde tüketebilir. Doğru. Eğer bu kısım işaretli olursa atmosfere işaretli oksijen verilir. Yani işaretli suyu tüketebilir. D, K, L ve M bitkilerinin ortamdan karbondioksit tüketmesi ışık varlığına bağlıdır. Doğru. Fotosentez ışıkta gerçekleşir. E, L bitkisi işaretli oksijen atomlarını fotosentez tepkimelerinde tüketir. L bitkisine baktığımız zaman işaretli oksijen var. Bunu da besinin yapısına katar.
Cevap B'dir. Kloroplast ve mitokondri arasındaki madde alışverişine bakılarak yargılardan hangilerine varılabilir? bir. Işık şiddetinin artışı kloroplastın sentezlediği glikoz ve oksijen miktarını arttırır. Doğru. Çünkü kloroplast fotosentez yapar. Işık ne kadar fazla olursa oluşan glikoz ve oksijen o kadar fazla olur. iki. Gece bitki hücresi atmosfere karbondioksit verir. Doğru. Gece olduğu için kloroplast fotosentez yapmaz. Mitokondride üretilen karbondioksit atmosfere verilir. üç. Mitokondrinin sentezlediği A T P kloroplastın ışıktan bağımsız tepkimelerinde tüketilir. Yanlış. Mitokondride üretilen A T P kloroplastta tüketilmez. Işık enerjisi kloroplastta A T P enerjisine dönüştürülür. Bu kullanılır. dört. Kloroplast ve mitokondrinin eşit hızda gerçekleştiği tepkimelerde hücre ile atmosfer arasında gaz alışverişi gerçekleşmeyebilir. Doğru. Çünkü mitokondrinin oluşturduğu maddeleri kloroplast tüketir. Kloroplastın ürettiği maddeyi de mitokondri tüketir. Böylece atmosferle gaz alışverişi olmayabilir. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Bir bitki hücresinde enerji dönüşümü tepkimelerinden hangileriyle sağlanabilir? Işığa bağımlı tepkimelerde ışık enerjisi A T P'ye dönüştürülür. Krebs döngüsünde substrat düzeyin fosforilasyonla A T P sentezi olur. E T S'de oksidatif fosforilasyonla A T P sentezi gerçekleşir. Cevap E'dir. Yukarıdaki tabloda fotosentez ve oksijenli solunuma ait ifadelerden hangileri doğrudur? Fotosentez ve oksijenli solunuma ait ifadelerden doğru olanlar: bir. Karbondioksit ve hidrojen kaynağı tüketilir. Doğru. Oksijenli solunumda organik besin yapı taşları tüketilir. Doğru. iki. Tepkimeler canlının kuru ağırlığının azalmasına neden olur. Yanlış. Fotosentezde organik besin sentezleneceğinden dolayı kuru ağırlığı artar. Oksijenli solunumda kuru ağırlık azalır. üç. Tepkimelerde tilakoid zarda bulunan A T P sentaz görev yapar. Doğru. Bu şekilde A T P sentezlenir fotofosforilasyonla. Tepkimelerde mitokondri iç zarında bulunan A T P sentaz görev yapar. Krista adını verdiğimiz kısımdır burası. Burada E T S enzimleri vardır ve aynı zamanda A T P sentezle A T P sentezlenmektedir. Hangileri doğrudur demişti bize. bir ve üç doğrudur. Cevap D seçeneğidir. Bitkinin yaprak hücrelerinde gerçekleşen fotosentez ve solunum tepkimeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A.
Oksijenli solunumda glikolizde, fotosentezde ışıktan bağımsız evrede A T P harcanır. Doğru. B. Oksijenli solunum ve fotosentezde E T S tepkimeleriyle A T P sentezlenir. Doğru. C. Fotosentezde ışıktan bağımsız evrede karbon tutma tepkimeleriyle A T P sentezlenir. Yanlış. Karbon tutma tepkimelerinde A T P harcanır. D. Oksijenli solunumda organik yapı taşlarının yıkımı, fotosentezde ise sentezi gerçekleşir. Doğru. E. Oksijenli solunumda glikoliz ve Krebs döngüsünde N A D indirgenir. Fotosentezde ışığa bağlı tepkimelerde N A D P indirgenir. Doğru. Cevap C'dir.